Şimdi Mehmet Bey, bugün e, aynı şahsın, yani e, kendini devletin üzerinde gören ve devletin kendisini ikaz etmesine rağmen İstanbul'u, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni terör örgütü elemanlarıyla dolduran, ne zaman ki pabucun pahalı olduğunu gördüğü zaman işte onları birer birer e, işten çıkarmaya başlayan bu şahıs e, özellikle gittiği her yerde bu tip provokatif ve tahrik gücü olan işler gerçekleştiriyor. Örneğin bugün Sivas'ta da mitingi vardı. Şimdi İstanbul'da hizmet bittiği için Sivas'taki hizmete yönelik bir e, adımı ve diğer taraflarda Erzurum'daki hizmete yönelik bir adımı atmak için çaba sarf ediyorlardı. Ve aynısını yaptılar, biliyor musunuz? Şimdi dördünden sonra siyasi faaliyetlerle ilgili izin verme hakkı kimdedir? Seçim kurulundadır.
dört Mayıs'tan sonra.
dört Mayıs'tan önce valiliklerdedir.
Seçim takvimi işliyor.
Tabii. Seçim takvimi işliyor. Dördünden sonra belli prosedürler var. Bu prosedürler içerisinde kampanya yapabilirsiniz. Ama bu kampanyaları yaparken de bu kampanyaları şu çerçevede yapabilirsiniz. Ve bir ilde böyle bir partinin geniş bir mitingi söz konusuysa oranın kendi ait alanları var. Örneğin İstanbul'da kura çekildi. Yeni Kapı her ne hikmetse e, kazıldı. E, ve miting alanına çevrilmemek için İstanbul Büyükşehir Belediyesi, aynı zamanda otoparkları, işte biz orada Hıdrellez yapacağız diye bahaneler derken birçok şey ortaya kondu.
Kim tarafından kazıldı?
Hani hep e, e, tamamı yalan olan bir mağdur edebiyatı yapıyor ya, bana para vermiyorlar. Cumhuriyet tarihinin en büyük gelirini alan belediye İstanbul Büyükşehir Belediyesi'dir son dört yılda. Bunu yazın bir tarafa. Cumhuriyet tarihinin en büyük gelirini alan diğer İstanbul belediyeleriyle kıyaslanarak söylüyorum. Kıyaslayarak söylüyorum bunu. Ama bir mağduriyet yapıyor. Çünkü iş yapmak istemiyor. Mağduriyet yapıyor. Mağduriyet edebiyatı üzerinden gidiyor. Ama itibarsızlığı elbette ki ben İstanbul'daki halini görüyorum diplerde. Ancak nelerden kurtarabilirim? Bu tip bir takım provokatif ve tahrik yapan hadiseler ortaya koyarsam kendi siyasetimi kutuplaştırarak belki kendimi bir yerde tutabilme imkanına sahip olabilirim diyor. Şimdi ilçe seçim kuruluna, ilçe seçim kurullarından izin alması lazım. Bugün Sivas için müracaat ediyor.
Ve Sivas için müracaatın ben size şeyini söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nın işte Grup Başkan Veli X X X X altı Mayıs iki bin yirmi üç Cumartesi günü saat on birde Seyrantepe Mahallesi Üçtepe Sokak Kartal Sitesi önü adres bölgesinde halkı selamlama yapma talebin oy çokluğuyla reddine. Bir de bunlar kurnaz. Ben siyasetin dibinden geliyorum. Halkı selamlama demek miting demektir yani. Ben bir toplantı yapacağım diyeceğine ben burada halkı selamlama diyeceğim. İki, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı İstanbul Milletvekili adayları ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun katılımı ile yedi Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü saat on dörtte müracaat etmişler bunlar seçim kuruluna. Mevlana Mahallesi, Mevlana Meydanı adres bölgesinde e, halkı selamlama yapma talebin oy çokluğuyla reddine. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı bu kararın tebliğine. Bakın. Diyor ki ben izin istiyorum diyor sizden. O da diyor ki ya ben burada vermiyorum. Benim sana ayarladığım bir yer var. Aynen bize neresi düştü? Atatürk Havalimanı.
Yani çok özür dilerim. Yani izin vermiyor deyince bu faaliyeti yapamıyor değil. Y S K onlara bir yer vermiş.
Değil. Tabii tabii. Hepsine vermiş canım. Onu anlatacağım şimdi.
Yani evet.
Onu anlatacağım. Nasıl bize İstanbul'da dedi ki sen Atatürk Havalimanı'nda yap. Biz Atatürk Havalimanı'nda yaptık. Onlar da gittiler Maltepe'de yaptılar. Bu yerleri veren seçim kurulu kurayla çıkmış bunlar. Yani kurayla çıkmış yerler. Yani seçimin de kendine ait bir kanunu ve bir ilkesi var. Bu beyefendi buna rağmen gitti ve bugün o öbür tarafta dediği yerde miting yaptı.
Sivas için bunu söylüyorsun.
Tabii tabii Sivas için. Aynı tarih'i orada yapmak istedi.
Erzurum'da da böyle.
Tamam bakın. Şimdi bu bir kanunsuzluk. O zaman herkes istediği yerde istediği şeyi yapabilme kabiliyetine sahip olsun. Böyle bir anlayış yok ki.
Niye böyle yapıyor sizce? Yani Sivas'ta neden bunu yaptı?
Şöyle, şöyle, şöyle e, yapmasının bir tek sebebi var. Sivas'ta da yapmasının, burada da yapmasının bir tek sebebi var. Bu arkadaşın bir gündem hastalığı var. Gündemden düştü artık. Yani ve kendi işlerinde bir rekabeti var. Zaten üçle birbirini sevmiyorlar, nefret ediyorlar. Bunu herkes biliyor. Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde.
Üçü dediğiniz?
Bay Kemal, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu. Birbirlerine nefret ediyorlar. Esas rekabetleri bize değil şu anda. Esas rekabetleri kendi içlerinde. Ve kendi içlerinde kendi tabanlarına en iyi oynama tiyatrosundalar. Şimdi bu var, bu bir. İki, Sivas'ta seçim kurulunun başka bir yeri işaret edebilecekken, yani gösterebilecekken getirip burada bu işi inadına yapmak istemesinin temel sebebi bu kavgayı kanatmak. Bütün partiler orada yapıyor. Cumhurbaşkanımız Erzurum mitingini nerede yaptı? Nerede yaptı?
Y S K'nın adres gösterdiği yerde mi yaptı?
Orada istasyonun hemen yanındaki yeni yapılan Büyükşehir'in yaptığı büyük bir alan var. Orada yaptı.
Akşener'de bildiğim kadarıyla Erzurum'da, yani o günlerde takip ettiğim kadarıyla Erzurum'da aynı yerlerde merkezde yapmak istedi. Hayır, orada yapamazsınız dediler. Sizin yapacağınız öbür taraf. Orası da çünkü neden kalabalık toplayamıyorlar? Böyle bir dertler olduğu için dar alanda, şehrin içerisinde meraklı insanların da dinlemek isteyen insanların da gelip dinleyebileceği bir yerde ben bu işi yapayım. İşte e, kendi gövde gösterimi yapayım ve oradan çıkayım. Ya miting dediğiniz bir miting alanında yapılır. Şimdi Erzurum'da da şimdi size okuyacağım. Ben belgeyle konuşuyorum. Yani e, Ekrem İmamoğlu Türkiye'ye gelmiş en büyük sahtekarlardan bir tanesidir. Bak çok net söylüyorum. Yani sahtekar, halka yalan söyleyen sahtekardır. Hem yalancıdır hem de sahtekardır. Şimdi buradaki belgesini ben size okuyacağım. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ek- Ekrem İmamoğlu'nun yedi Mayıs Pazar günü saat on yedide Yakutiye e, kent meydanından başlayarak Cumhuriyet Yakutiye Havuzbaşı kent meydanından başlayarak Cumhuriyet Caddesi'nde esnaf ziyareti gerçekleştirecektir. Gereğinizi bilgilerinizi arz ederim. Ne diyor burada? Miting diyor mu?
Yok. Esnaf ziyareti.
Bu, bu imzalı. Söyleyeyim. Suat Dülger, Cumhuriyet Halk Partisi Erzurum İl Başkanı. Telefonla okumama gerek yok. Ve adresini de okumama gerek yok. Adresini de vermiş. Ve bunu gereğini arz ederim diye altına da yazmış. Ve burada bunu bir vesileyle iki bin yirmi üç.
Bu hadisenin olduğu yer mi ee, Süleyman Bey?
Tabii tabii.
Bu hadisenin olduğu yer esnaf ziyareti için izin almış.
Tabii tabii. Tabii. Esnaf ziyareti yapacak. Miting yok yani. Bu o kadar büyük bir tahrikkar ki. Yani çok tahrikkar bir adam. Ve acıyorum. Hakikaten acıyorum adama. Yani kendi işlerindeki rekabet dengelerini kaybettirmiş bunlar. Ve bir yerde bir olay çıkartmak istiyorlar. Bütün tabii olay çıkaracak biliyorsunuz.
Maksatları ne? Yani olay çıkınca ne olacak?
Olay çıktıktan sonra e, biliyorsunuz bunların yalanları çoktur. Hani bir otobüs hikayesi oldu bir zaman. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Hmm.
İlk başta durak meselesinde.
Durak meselesi mi?
Ya bütün meseleleri bunun üzerinden e, bir sahtecilik ortaya koymak. Ya bu belge, bu belgeye bir cevap versinler ya.
Şöyle mi oldu efendim? Ee,
Yani devletin valisine hakaret ediyorsunuz. Devletin emniyet müdürüne hakaret ediyorsunuz. Ne eksiklik yapmış? Biz sana koruma vermişiz. Orada korumaların var senin. Aynı zamanda da başka bir şey daha söz konusu. Bin polis var orada. Bin polis.
nerede? Bu, bu şeyde mi?
Diyor ki tabii bu, bu burada tabii tabii etrafta tedbir almış bin polis var.
Esnaf ziyareti.
Çünkü bunlar ne yaptılar? Buna rağmen aynen Sivas'ta yaptıkları gibi seçim kurulu izin vermemesine rağmen, bakınız bunların hepsi seçim yasaklarının içerisine girer. Hepsi hak düşürücüdür bunlar. Yarın da diyecekler ki ben özgür alanda konuştuğum için beni engellemeye çalıştılar diyecekler.
Yani, yani siyaset yaptığım için, siyasette fikrimi ifade etmeye çalıştığım için, özgürlüğümü kullandığım için bunu Türkiye'de hakikaten, yani Türkiye'ye gelmiş en önemli Sülün Osmanlılardan bir tanesiyle karşı karşıyayız. Ve e, toplum nezdinde itibarını kaybettiğini, bütün araştırmalarda yerle yeksan olduğu çok net bir şekilde gözüküyor. Kendisi de gözüküyor. Çünkü İstanbul'da hiçbir hizmeti olmadan, hiçbir hizmeti olmadan ve en son bir tarih, tarihi de şuradadır. Van'da Sele'ye özgürlük naraları atılırken bunlar e, H D P'nin ve P K K'nın zafer işaretlerini yaptılar. H D P bayraklarının altında oldu bütün bunların hepsi. Ve e, burada bunu veriyorsunuz. Yani burada şu demektir. Ben bir esnaf ziyareti yapacağım. Esnaf ziyareti yapmak için de bunu vermene gerek yok zaten.